Bir zamanlar İzmir'in şirin bir mahallesinde yaşayan 10 yaşındaki Enes vardı. Enes arkadaşlarıyla sokakta futbol oynamayı çok severdi ama son zamanlarda mahallelerindeki tek futbol topu eskimiş ve yırtılmıştı. Enes'in babası bir tamirciydi ve Enes ondan yeni bir top almasını istemeye çekiniyordu. Çünkü babasının dükkanı pek iş yapmıyordu. Ramazan ayında olmaları da işleri zorlaştırıyordu. Bir gün cami avlusunda otururken imam amca onlara bir hikaye anlattı. En zor zamanlarda bile Allah'a tevekkül edin ve sabırlı olun. Çünkü O en güzel çıkış yollarını gösterir. Enes bu sözlerden çok etkilendi. Eve gittiğinde oyuncaklarını ayırmaya karar verdi. Belki bazılarını satıp yeni bir top alabilirdi. Ertesi gün pazarda eski oyuncaklarını satarken komşuları Fatma teyze Enes'in halini anladı ve ona yardım etmek istedi. Fatma teyze Enes'in oyuncaklarının hepsini satın aldı ve ona "Bu parayla hem yeni bir top al hem de iftar için ailenle güzel bir sofra kur" dedi. Enes çok sevindi ve o gün hem futbol oynayacak yeni bir topa sahip oldu hem de ailesiyle birlikte güzel bir iftar yaptılar. Enes sabrın ve tevekkülün en güzel meyvelerini tatmıştı. Gönlü ferahlık doldu.